Merhaba sevgili çocuklar. Minik Ahmet ve Doğa Sevgisi masalına hepiniz hoş geldiniz. Küçük Ahmet doğayı çok seviyor ve her zaman ormanda vakit geçirmek istiyordu. Eşsiz bir yer olan ormanda günlerce kalabilirdi. Küçük yaşına bakmadan doğa gezilerinde büyüklerine taş çıkarırdı. Minik Ahmet doğada gezerken birbirinden farklı canlılar tanıyordu. Bu canlılar onun hayranlıkla küçük defterine yazdığı hikayelerde yer alıyordu. Her bir canlı için birbirinden farklı hikayeler yazan Ahmet son derece hayalperest bir kişiliğe sahiptir. Minik Ahmet'le beraber ailesi bir gün ormanda gezintiye çıktı. Bu gezi sırasında Küçük Ahmet ailesine çeşitli canlılardan bahsetti. Ailesi hayranlıkla Ahmet'i dinledi. Yaşından büyük bildiği birbirinden farklı doğa bilgisiyle Ahmet şaşırttı. Daha sonra ailesi onun ne kadar sağlam bir hafızaya sahip olduğunu anladı. Ailesi Ahmet'in doğa sevgisini sürekli geliştirebilmesi için onu çok özel bir kursa gönderdi. Bu kurs boyunca doğa yürüyüşleri ve gezintileri gerçekleştirecektir. Daha sonrasında Ahmet kursta popüler hale gelmeye başladı. Herkes Ahmet'ten söz eder oldu. Yeni gelenleri gezdiren ve onlara birbirinden farklı bilgiler veren Ahmet kursun baş tacı oluverdi. Artık herkes Ahmet'e danışıyor ve doğa sevgisi gelişen küçük Ahmet bu konuda insanlara yardım ediyordu. Artık herkes Ahmet'e danışıyor ve doğa sevgisi gelişen küçük Ahmet bu konuda insanlara yardım ediyordu. Kurs sahibi Ahmet'in bu başarısını görünce onu kursiyerler arasında değil, eğiticiler arasında görmek istedi. Minik kursiyerlere artık Ahmet eğitim veriyordu. Kendi gibi aynı yaşa sahip olanlar Ahmet'le birlikte doğayı öğreniyordu. Doğada gezinirken hem canlılardan bahsediyor hem de bitkileri tanıtıyordu. Bu durum Ahmet'i çok mutlu ediyor ve ailesi onunla gurur duyuyordu. Ahmet'in anne ve babası onun için ne kadar doğru bir adım attığını anladı. Ahmet kısa süre içerisinde doğa sevgisini herkese kazandırdı.
Hem kendi yaşıtları için hem de kendilerinden büyük olanlara doğada geçirdikleri vaktin ne kadar değerli olduğunu anlattı. Daha sonra doğayı kirletmememiz gerektiğini ve doğanın bize armağan olduğunu dile getirdi. Doğa bizim evimizdi. Bu bilinci tüm kursiyerlere kazandıran Ahmet ödüller aldı. Daha sonra okullarda eğiticilerin yanında Ahmet'in de yer alması kendi yaşıtlarına daha kolay bir şekilde doğayı anlatabilmesine destek oldu. Okul artık doğa gezilerinde Ahmet'i de yanında götürüyor ve çevreyi anlatmasını istiyordu. Sevgili çocuklar, masalımız bitti. Başka bir masalda tekrardan görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.